Şu anda yapılan fahiş zamdan dolayı bin liraya çıkmış. Buradaki vatandaşlar işsiz. Gerçekten zorlanıyorlar. Çünkü burada bir fabrika, bir işletme yok. Buradaki insanlar bu gümrükte ticaret yapıyorlar ve gerçekten bu yapılan zam çok geliyor insanlara. Yetkililerin bir şeyler yapması lazım. Çünkü gerçekten bu ilimizde iş sıkıntısı var. İnsanlar geçim sıkıntısı çekiyor, zorlanıyorlar. Bu konuda yetkililere sesleniyoruz. Buradaki vatandaşlar zaten zor geçinirken bu zamın da zamansız yapılması kötü bir şey olduğunu belirtmek istiyorum.
Biz bu harç pulu için gerçekten çok üzücü bir olay. Çünkü vatandaşlar çok mağdur. Yani işsizlik has safhada Yüksekova'da. Bizim Yüksekova'da bir Esendere gümrük kapısı kalmış. İşte onun da bu gümrük harcı fazla olduğu için gerçekten millet bayağı mağdur. Yetkililere çağrımız şudur: bu harç puluna hiç olmazsa bari biraz daha düşürsünler ki.
E, yurt dışı harç pulunun yedi yüz on liradan e, bin liraya yükselmesi gerçekten e, özellikle Yüksekova'daki böyle Hakkari bölgesindeki esnafımız için, vatandaşlarımız için çok e, mağduriyet e, demektir. Zaten işsizliğin en çok yoğun olduğu bölgede bir de harç pulunun bin liraya yükselmesi e, esnafın tam mağduriyetine sebep verecektir. İnsanlarımız zaten bu gümrükte günübirlikçiler zaten gidip gelmiyordu. Zaten mağduriyet yaşıyorlardı. Biz e, bu harç pulunun bu kadar yükselmesi, yüzde kırk oranında yükselmesi gerçekten biz e, S T K'lar olarak da biz bunu kabul etmiyoruz. Bir an önce geri çekilmesini istiyoruz.
Buranın halkı zaten fakir. Bir de üstüne yurt dışı pulu yedi yüz on T L'den bin T L'ye yükseltildi. Yüksekova halkı ticaretle geçimini sağlıyor. O yüzden e, halkımız çok huzursuz bu olaydan dolayı. Lütfen buna bir çözüm bulunsun.
Buranın halkı zaten fakir, bir de işsizlik burada yani yoğun derecede artmış. Bir de yurt dışı pulu yedi yüz on T L'den bin T L'ye yükselmiştir. Biz de ticaretimizi İran'la yapıyoruz ve pul yükseldiği için İran'a gidip gelemiyoruz. Bundan dolayı rahatsızız.